Şuradan sapıyoruz değil mi?
Evet evet, biraz ileride.
Abimin aklını başından alan kadını çok merak ediyorum. Onun bizden uzakta yapayalnız üzgün bir hayat yaşamadığına çok memnunum ben aslında. Çünkü abimi dünyadaki her şeyden çok severim. Onu mutlu eden her şey benim başımın tacıdır. Bu sorunlar bir şekilde aşılacak, eminim. Ben kızınızla ve torununuzla tanışmak istiyorum. Çok iyi bir halayımdır, inanın bana. Bizim eşimle çocuğumuz olmadı.
Az kaldı.
Pijama partisindeler şu an.
Din don. Tamam ama evde. Din don.
Ben kapıyı açıyorum.
Mercan halasını görünce çok sevinecek.
Çıkırt. Meyve suyu getirdim, buyurun.
İçerim sağ ol. Sana bir hediyem var.
Gelin hanım da maşallah çok güzelmiş. Zaten abim.
Alabilir misin?
Gerçekten kapıdan kim geldi?
Anneanneciğim.
Gel bakalım, gel bakalım.
Anneanneciğim.
Hoppa, canım benim, çok özledim seni. Özledin mi beni? Ha?
Allah'ım ne tatlı bir şeysin sen. Gel bir öpeyim seni.
Git hadi.
Ben kimim sen biliyor musun?
Niyeti kötü değil. Çocuğu görmeye geldi.
Bana ne kadar uzağa taş atabildiğini gösterecekmiş.
Aferin. Allah Allah. Ya neler oluyor anne? Ne dedi Gülendam Hanım?
Canım bir şey demedi işte. Öyle sohbet, muhabbet falan. İşte bizleri tanımak istiyormuş. Oğlunun arada kalmasını istemiyormuş. Öyle yani.
Anne sen benden bir şey saklamıyorsun değil mi? Ha? Ters bir şey demedi değil mi Gülendam Hanım?
Demedi kızım. Deseydi boyunun ölçüsünü alırdı. Bak ben savaş görmüş bir kadın. Öyle bir dünürden çekinecek halim yok benim. Bu arada ultrason kayınvalidendi.
Eyvah eyvah. İş oralara geldiyse sen ultrason silahını çektiğine göre...
Kırmızı çizgilerim var benim. Ben sinirli bir kadın.
Annemden bahsediyorsunuz galiba.
Buyurun.
Annem çok inatçı bir kadındır. Ne Leyla'dan vazgeçer ne de sizlerden. Hele ben bu tatlı şeyden asla vazgeçmem.
Bir kahve içer miyiz?
Olur, çok memnun olurum. Her şey için çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Güle güle. Yine bekleriz.
Görüşürüz halacığım.
Halan kurban olsun sana. Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle.
Ah ne kadar mutlu oldu kız.
İnşallah bir sorun çıkmaz. Hadi biz çıkıyoruz.
Aa nereye?
Atlara gideceğiz.
Wow.
Yaşasın.
Yaşasın. Gel bakalım.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam. Ben de.